Başladı.
La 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 yemek yapacağım ben. Ee, hangi yemeği yapacaktım? En iyisi ben bir Öykü'yü arayayım. Telefondan. Ay. Şöyle. Alo. Öykü. Ne yapıyorsun? Yemek için benim evime gelebilir misin? Tabii ki Barbie. Hadi bay bay. Evet. Hop. Şuraya koyayım. Hatta şuraya koyayım. Ding dong. Ah, Öykü geldi. Merhaba Barbie. Ne yemek istiyorsun? Bir dolabına bakmak lazım. Bakalım Barbie'nin dolabında ne var? Ben de geliyorum. Sen şurada durabilirsin. Tamam. Ee,
Git BİM'e A yüz bire istediğini al dükkanın sahibi senin.
hı. Şey yapabiliriz, sütlaç.
Bunu daha iyi.
Ama ben yemek istedim. Tatlı demedim. Ha, tamam.
Hava güzeldir ha dışarıda.
Aa, bu ne ya? Ne? O pembe domates. Hayır, pembe domates olmaz ki. Bu bir şey. Şaka şaka. Sosis. Sosisli yapayım mı? İki tane sosisim varmış. Olur. Ama yok. Canım çekmiyor onlardan. Tamam. O zaman bunları bırakalım. Ay şu şuradaydı. Şu da şuradaydı değil mi? Hı hı. Şey yapabiliriz. Patates kızartması. E patatesim yok. Ben bir alıp geleyim en iyisi. Tamam, ben bekliyorum. Buzdolabını kapatalım, bozulmasın.
Ding dong. Ah, yine Öykü geldi. Marketten patates almıştı. Patates kızartması yapacaktık. Çıkın. Ben geldim Barbie. Şimdi patates kızartmasını yapabiliriz. Sen şurada bekle. Yine aynı oldu. Hatta sen şurada bekle. Tamam. Şöyle. Patates önce serpil yıkayalım. Evet. Tamam. Şimdi patatesi keselim. Ama bıçaklar nerede? Alt tarafta. Tamam. Bu çekmecede değil mi? Hı hı. Aldım bıçağımı. Bu arada bunlar göstermelik. Yani karttan. Şimdi keselim. Patates kızartması yapacaktık değil mi? Hı hı. Hatta yerde kesmem. Ay şeyde kesmem daha kolay olacak tahtada. Tahtam var mı? Maalesef yok. Tamam. Bu kadar patates yeter. Şunu da ikiye böleyim şöyle.
Geri kalanı dolaba koyayım. Hatta geri kalanını da sonra yaparız. Geri kalanını bozulmasın diye şimdilik dolaba koyayım. Şimdi tava alalım. Yağ da koyalım biraz. Buzdolabı. Şuradan yağ alalım. Ocağı da açalım. Ocağı da açalım. Şu geri kalanları da zaten kabuydu. Ben bunu açayım. Şimdi kızartalım. Öykü, mis gibi kokular gelmeye başladı bile. Evet Barbie. Biraz böyle beklesin. Barbie o sırada, sırada şey adı neydi ya? Film izleyelim mi? Olur. O. <laughs> Bu kalan tarafı çok komikti. <laughs> Ah, patatesler pişmiş, koku geldi. Kabak çıkartalım. İki tane. Bir bana, bir Barbie'ye. Şimdi koyalım. Hop. Koyalım.
Patateslerimiz hazır. Hadi Barbie, biz yiyelim.